LastShadowAnger T R ile bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle silah yarışı oynuyoruz. Çok kötü oynayabilirim çünkü paslandım, bayağıdır bir oynamıyorum.
Sen demir misin oğlum? Sen Efe'sin. Oha, sen misin takım lideri?
Hayır.
Efe.
Arkadaşlar pingim fazla çünkü ekran paylaşımı yaptım. Emir de bakıyor. Değil mi Emir?
Biliyorum. Evet de bir şey soracağım. Takım lideri zaten sen olsaydın bu takım batmıştı.
Hayır ya, ben en az bir beş on defa takım lideri oluyordum. Ve bizim takım kazanıyordu.
Woo! Woo!
Çok laglı ya.
Bal.
Emir, ee, ekran paylaşımını kapatsam sık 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 sıkıntı olur mu?
Konuşmayı öğren, ben de öyle. Konuşmayı biliyor musun kardeş?
Evet. Bizim adam değil zannettim ben.
Efe, Efe, Efe. Aa, hiç fark etmedim. E- Efe sana bir şey söyleyeceğim. Olmaz.
Olaf oh ben nereden ateş ediyorlar?
Silahla. Ha ha.
Nasıl yerimi görmüş?
Bak tara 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 tara. E, İğrenç oynuyor.
Abi zaten canım azdı.
Ne kadar az?
on beşti.
altmış iki tavşan.
Daha öldüm çünkü.
Hayır, altmış iki tavşan.
Ha. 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 Daha yeni çözdüm olayı. Allah akbar. Orada da adam vardı. Ben orada da gördüm ama. Bana ne?
O zaman demek ki iki adam varmış değil mi? Hani tek tek yapıyorsunuz ya maçı. Belki o yüzden olabilir mi? Buraya bir tık isterim.
Çok kötü zamanda. Hadi be ya, balını. Bilmem ne diyeyim senin.
Evet.
Orkacı.
Sen zaten arkadan öldürmüyorsun. Ege'yle maçlarımızın konusunu açtık mıymış diyorsan.
Ege ile değil, Burkay'da.
Burkay'la maçlarının konusunu açtık mıymış diyorsan hiç.
Ya ben ne yapayım?
E, sen de...
Öl!
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey soracağım.
O hadi be ya, şerefsiz ya adam. Tam bıçakla alıyordum.
Buraya, bu videoyu renderlarsan oraya, oraya çok güzel bir caps koyduracağım sana. Benim render oraya çok güzel bir caps koyacağım.
Tam mal gibi öldüm ama şu an. Tam şu an ama mal gibi öldüm.
Çünkü mas.
Dara dara da.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sana bu videoda kaç tane çok like yaptım? Heyecan like yaptım.
Bilmiyorum da çok laglıyım. yüz dokuz ne ya?
Ne?
yüz dokuz çok fazla lagım.
Oha, yüz dokuz pingim mi var?
Evet.
Ne yaptın oğlum?
Abi ekran paylaşımından dolayı öyle.
Hayır, arkada
Bir canım kalmıştı ya. Ayıptır, günahtır. Alacağım hepinizi şimdi. Oğlum ben avcı S G'ciyim lan.
adam işte can, can doksan dokuz can.
Ha, pompalı geldi. Neyse.
Ne, necisin necisin?
Pom e, S G C dürbüncüyüm. Aa. Aa. Aa.
Türkiye'de S G, S G'nin başka bir anlamı vardı, o yüzden merak ettim sadece. Ama kesin bilmiyorsundur.
S G demedim ki ben.
İşte ben de dedim ki Türkiye'de S G'nin başka bir anlamı var, haberin ola dedim.
Ya solda adam varmış ya. Adam mı geldi? Ha. Bu oyunda renkleri çok fazla karıştırıyorum ben.
Bir şey söyleyeceğim, hani adam mı geldin dedi ya, o zaman sen yemişsin.
Of. Pusacağım lan.
Ne yapacaksın?
Pusacağım. Alayınızı öldüreceğim.
Oğlum bir şey soracağım, niye reklam yaptın pusacağım? Reklamı niye yaptın? Espri anlayan olmadı.
Ben anladım.
Teşekkürüm var. Pusacağım.
Ben anladım. Lan!
Anladın mı sen demeye çalıştığımı?
Evet.
Oğlum bize, biz eski biz eski oynayıcılardayız. Biz C S G O çıkmadan önce bunu oynuyorduk. A W P'nin şeyini açmadan biz adama headshot atardık kardeş. Ne, nesini derlerdi?
Noskop deniyor kanka ona.
Dürbün, A W P'nin dürbününü açmadan biz headshot atmış adamız kardeş eskilerden. Kim kalmışlardı?
O noskop attım ama çok kolay bir noskoptu. Bir noskop daha atıyordum.
Ama atamadım. Kaç tane sırf yüz?
Evet.
Sır, yalnız az önce sırf yüz dedim.
Geber artık. Lan! Çok kötü zamanda geldi. A W P'yi çok kötü kullanıyorum ya.
Yok canım. Ne oldu?
Abi al işte. Noskop.
Efe senin bir yanını anlatayım mı? Efe. Efe.
Heh.
Senin bir yanını anlatayım mı?
Hayır.
Kamptayız. Bilgisayar oynuyoruz. Efe geliyor, Ege'ye bari A W P alın gel atayım sana.
Ne?
Hatırladın mı? Kampta E- Ege Efe A W P kullanamaz. Ege ölüyor. Hani e, silah alması gerekiyor. Efe gidiyor A W P atıyor direkt mi?
Kime ya?
Hala oyunu kavram kavramış değilim olayı. Ama bir şey fark ettim. Pingim yetmiş altıya düşmüş. Neyse, video çok kısaydı. İnşallah bitirmeyeceğim ki.
Hayır bitirme.
İnşallah O B S gibi kaydetmiyordur. O yüzden Bandicam'e geçtim arkadaşlar. Haydi inşallah.
O B S'de ne oluyor ki?
Çekmiyor direkten. Yani her türlü şey yapıyorum, çekmiyor.
Neyi?
Değiştiriyorum, yönetici olarak çalıştır diyorum programı.
Neyi neyi neyi?
Allah akbar ya.
Hangi program?
Assassinlik yapacaktım, yaptırtmadı.
Hangi program?
O B S. Aza bug oldu. İyi, pingim fena değil ya. seksen iki idare eder.
What? Ben seksen iki idare eder mi? Oğlum ben altmış F P S F P S altmış F P S değil. Havası gidiyor.
Ana doğru, ben terördüm öyle değil mi?
Ölsene.
Terördüm ben.
Sen terör müsün?
Kanka ben hala kendimi polislerde hissediyorum ya.
O zaman malsın, yapacak bir şey.
Orada bırakacaktım ateş etmeyi de alacaktım adamı. O benimdi.
Ateş etmeyi bırakarak adamı öldürecektin. Nasıl öldüreceksin? Efe ateş etmeyi bırakarak adamı nasıl öldürecektin?
Hayır, tanımadığım için e, durmadan sekiyor. Bir şöyle bırakacaktım. Ana doğru, bizden lan bu.
Ama o sizden değil.
<laughs>
Adamı sıkıştı. Aa bu bizden demedi. Sonra adam ölüyor. Karşı takımdan biri geliyor. Aa bu bizden değil. O sizden değil Efe.
Allah.
Efe o sizden değil. Bak demiştim bakalım. Efe bak o sizden değil.
Kim sıkıyor lan?
O
Abi bir arkadan bir önden ne oluyoruz ya? Abi nereden sıkıyorsunuz? <laughs> Vallahi gıcık oldum ya. Nereden sıktıkları belli değil. Bu adam da malmış, hemen öldü. Yani vurmayı beceremedi bir türlü.
sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Öldürecek.
Eğer bu videoyu bugün renderlarsan sana çok pis laflarınla e, şeyler yaptıracağım.
Gel buraya. Ama yeter ya. Dediğim gibi kötü oynuyorum şu an. Harbi kötü oynuyorum ama. Normalde iyi oynuyordum.
Bundan dur, dur anlatayım.
Allah.
Bundan önce oynadığında Efe
Oynayamıyordu falan böyle.
kaç gidiyordu söyleyeyim mi? Sıfır öldürme. Bunda asisti var mı?
Var.
Sıfır öldürme, sıfır asisti, seksen beş ölme.
Ne salladın kanka?
İyi oynuyor.
Abi takım birincisi oluyordum diyorum, sen ne diyorsun?
Pardon, seksen beş değil yüz. Hadi yüz. Efe hadi yüz. Yalan.
Allah fuck ver.
O nasıl cümleydi yani sen? Yani sen ne diyeceksin, nasıl diyeceksin, neden diyeceksin yani.